Evet, şimdi kardeşimle beraber güzel bir savaşa başlıyoruz. El Haluf bizim sevdiğimiz yerlerden birisi. Evet, Serkan'ın tankı ve benim tankım birbirinden farklı tanklar olduğu için biz ayrı yerlere doğru yol alıyoruz. Ben sağ taraftaki hakim tepelere giderken Serkan da asıl curcunanın kopacağı A bir bölgesine doğru yavaş yavaş hareket ediyor. Bu yeni tankımız T otuz dört hafif sikletin zırhlandırılmış bir hali. Yaklaşık iki gündür bu tankla oynuyorum. Evet. Şu anda ilk hedef ortaya çıktı. Şöyle bir karşı tepeleri tarayalım. Maalesef topumuz fazla eğilmiyor. Buradan fazla bir şey göremeyeceğiz. Evet, buradan görüşe hakimiz. Aa, burada saklanan bir tank avcısı varmış. Bizimkiler onu hallediyorlar. Burada beklemenin çok fazla bir gereği kalmadı. Biraz action alanına doğru hareket edelim. Lan hala o S U'yu halledemediler mi? Serkan, çevreniz sarılıyor. Dikkatli olun, arkanıza geçiyorlar. Sen en öndesin galiba.
Değilim değilim.
Ben düşman üstüne doğru ilerliyorum. Bu arada tepeden bir top atışı yiyoruz. Bak sen.
Atış izni. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Güm.
Hedef nereye kayboldu?
Panter'e bir tane yerleştirdim. Orada orada. Orada o onu yiyor şu anda. Şöyle bir tane daha yeter bu kadar. Adamı çok dövmeyelim, ağlar. Serkancığım
Öldü.
ölmüşsün.
Tutamadık ki kaç kişiler?
Neyse bari biz burayı alalım da. Çok fazla bir şey yok.
Yedi kişiler Ahmet abi.
Hedef belirlendi.
Oo, bir gözüktüm. İki, bu inekler geri dönüyorlar. Çok hızlı geliyor be.
Hedefi göremiyorum.
Göremezsin tabi. Şimdi direkt saldırıya geçeceğiz. O hıyar burada mı?
Hedefe kilitlendik.
Al sana bir tane.
Düşman vuruldu.
Kaçma kaçma, gel buraya, gel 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 gel. Güzel.
Düşman zırhlısı yok edildi.
Düşman zırhlısı yok edildi. Şimdi bir darbe daha yemeden şuradan uzaklaşmamız lazım. Hadi bakalım, gel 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 gel.
Korkuyorum geçti.
Şimdi bu otomatik ateşleyen bir top. Az sonra mermisi bitecek. Eğer darbe yemezsem ben onu yerim.
Hedef yakaladık onu.
Evet, bu öyle.
Panter'e dikkat et.
Ediyorum ediyorum. <coughs> Şimdi bu inekler.
T elli dört solda bak.
Bu arada bu tarafım boş.
Conqueror çıktı soldan.
Hedef belirlendi. Zırhlarını delip geçti.
Arkasına arkasına.
Geçiyorum geçiyorum. Oo, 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 burası kalabalık.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Kaç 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 Gökhan.
Soldan
Kaç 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 kaç. Kaçanı nasıl ağlamazmış.
Hedeften kalktı.
T elli dört kaydı üstlerine.
Hedefe ateşe hazırız. Düşman zırhı hasar gördü.
Hadi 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 bir tane daha bir tane daha bir tane daha. Çok güzel.
elli dört geçti dikkat et.
Ben bunu yerim, ben bunu yerim, ben bunu yerim, ben bunu yerim. Hadi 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 hadi. Hadi. Yedim bunu.
T elli dört
Yok edildi.
<laughs> Gördüm gördüm gördüm.
lan.
Hedefe kilitlendik.
Yiyeceğim onu, yiyeceğim.
Löw geliyor.
Ah siktir ya.
Yok edildi.
<laughs> Çok iyiydi be. <laughs> Üç kelle aldım. <laughs> Süper.